Arkadaşlar merhaba. Bir toplu videoyla daha sizlerle birlikteyim. Nisan ayı içerisinde toplam on iki kitap okudum ve bu on iki kitap toplam bin üç yüz kırk bir sayfa yapmaktadır. Şimdi o kitapları sayarak başlayalım. bir. Ali Ural, Mara ve Öteki Şiirler. iki. Ahmet Büke, Kumru'nun Gördüğü. üç. Ali Seyyah, Çolak Ressam. dört. Ali Seyyah, Yarım Ağız Türkü. beş. Aslı Erdoğan, Taş Bina ve Diğerleri. altı. Behçet Çelik, Gün Ortasında Arzu. yedi. Cahit Zarifoğlu, İşaret Çocukları. sekiz. Feryal Tilmaç, Aradım Yaz Dediniz. dokuz. Gülcan Pınarbaşı, Eski Zaman Düşleri. on. Kamil Remzi Cin, Zifiri Yeşil. on bir. Refik Algan, Saat Kulesi. on iki. Selma Fındıklı, İmbat'ta Karanfil Kokusu. Sevgili arkadaşlar, şimdi bu on iki kitabın incelemelerini